Biz Atölye yirmi ekibi olarak burada on beş sanatçıyız. Ben ve eşim heykeltıraşız. Bizim otuz yıllık bir atölye geçmişimiz var. Hem heykel hem dekoratif elemanlar yaptık yıllardır. Son beş senemizde Atölye yirmi olarak yeni heykelciler yetiştirmeye açtık. Ciddi bir birikim ve bilgi birikimi, makine parkuru, alet edevat, işte malzeme var. Bu malzeme ve birikimi öğrencilerle paylaşmaya başladık. Burada gördüğünüz on üç sanatçı bizde yetişmiş, heykel eğitimi almış sanatçılar ve gerçekten çok ciddi eğitimler çıktı. Benim eğitimde, yani bu işin öğrenmesindeki felsefem, bakış açım, herkesin içinde var olan yanatı, yaratıcı enerjinin bir şekilde dışarıya çıkmasına biz kanal oluyoruz. Bunun yöntemlerini gösteriyoruz ama hiç kimse, burada göreceksiniz şimdi, fark edeceksiniz. Hiçbir iş bir işin aynısı değil ve çok gerçekten çok çeşitli iş çıktı. Bu da benim çok memnun olduğum bir durum. Zaten olması gereken de buydu ve bu pandemi döneminde de aslında çok da e, atölyeyi açtık, kapanmadık biz, kapatmadık ve bu çalışmalara devam ettik. Bu da aslında sanatın nasıl iyileştirici bir şey olduğunu da kanıtladı bize. Çünkü buradaki ekip çok keyifli ve bu işleri bu pandemi sürecinde çıkardık çoğunu da. Bu da aslında bu sürecin dediğim gibi ne kadar aslında iyileştirici olması gereken bir şey olduğunu tekrar tekrar bize gösterdi. Ben bu işi devam ettireceğim. Ee, ekip olarak bu işi devam ettireceğiz ve bunun daha kurumsal, belki bir üniversite, bir akademik yapı bilmem ne o tarafa doğru evriliyor ve hayalimiz zaten bunun o tarafa gitmesi. Oraya doğru da devam ediyoruz. Çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Atis Fuarcılık'la daha önce Art Ankara'da tanışmıştık, çalışmıştık. Çok da keyifli bir ortaklık geçirdik. Burada da gene onlarla beraber bir çalışmaya girdik bu fuarda. Ee, çok memnunuz, on beş kişiyiz. Ee, gayet güzel açık havayı tercih ettik. Aslında burada bir çalıştay yapacaktık, heykel çalıştayı. Ama hava yağmur ve çok dışarıda olduğumuz için ona izin vermedi. Ee, daha ileriki senelerde burada aslında yani heykel yapacağız. Demir heykel nasıl yapılıyor anlatacağız. Ama bu sene diğer bazı atölyelerde, yurt dışından gelecek atölyelerde gelemediği için yapılamadı. Hedefimiz oydu ama ileriki senelerde onu da yapacağız inşallah. Buradaki bu fuar alanı gerçekten İstanbul'a kazandırılmış çok ciddi bir güzel alan. Bunun daha çok kullanılması lazım. Biz çok memnunuz bu alanda olmaktan. Tüm sanatseverleri bekliyoruz. Gelsinler, gezsinler. Çok tavsiye ediyoruz, bekliyoruz.